Selam, herkese merhabalar. Şimdi size e, inanılmaz güzel bir şampuan önereceğim. Bakın gördüğünüz gibi benim duştan çıktığımda da gayet görüyorsunuz dalgalı bir saçım var. E, şimdi bu şampuanla yıkadıktan sonra bir de şöyle bir saç spreyi var. Şimdi bunu uygulayacağız e, ve saçımızı tarıyoruz. Daha sonra dik bir şekilde fön makinesiyle kurutuyoruz. Şimdi hep beraber yapacağız zaten. Ve saçımız dört gün boyunca dümdüz oluyor. Hep beraber görüyoruz. Ve hanımlar işte sonuç. Gerçekten inanılmaz memnun kaldım. Gördüğünüz gibi dümdüz, parlak ve gerçekten mükemmel kokan saçlara sahibim şu an. Ee, aşağıya linki bırakacağım. Oradan kaydırarak direkt sayfasına bağlanıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Hem de fiyatı şu anda indirimde hanımlar, kaçırmayın diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.